Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek
Şimdi söyle.
Ben bir tane birazcık yonca aldım.
dostuma.
Hı hı.
Her
Eşek için.
Hı hı.
köşesi cennetin
Sahibini bilirsen söyle de helal etsin.
Tamam.
ezilir yerler için.
Zaten görür sahibi, tamam mı?
Tamam, söyle sahibine helal etsin.
Bir başkadır benim
Tamam.
Bir de şey vereceğimiz yok da ondan dolayı.
Tamam oldu.
memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Şöyle alayım sizi.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.